Ya var ya abi. Lan iyi ki bu şehre taşınmışım. Böyle yol nerede var lan? Kimse de yok, yola bakar mısın? Huhu. <laughs> yirmi nokta sıfır yedi. Oh yeah. Bebeğim benim, özlemişim. E döneceğiz şimdi, bak depo iki diş. Yani ben e, pompacıya yanaştığımda bir tane de güllü vazelin lazım abi. Abi bir şöyle süreyim de acıtmasın diyeceksin yani. Hanımlar, beyler. Uzun bir aradan sonra herkese merhabalar. Herhalde kaç ay oldu ya? beş ay mı oldu? altı ay mı oldu? Kasım'dan beri video atmıyorum. Kasım'dan beri motosiklete doğru düzgün binmiyorum da zaten. Bir aküsü bitmesin diye işe gidip geldim, o kadar yani. Kış boyu dört ay beş ay bir depo benzin yaktım yani. Depodaki benzin de yedi liradan. Yani o bayağı ucuz benzini yaktım. Bugün bakalım kaçtan dolduracağız. on dokuz mu oldu? yirmi mi oldu? Kaç oldu kim bilir. Hop. Oh yeah. Bebeğim benim, özlemişim. Woohoo. Uç ulan uç. Oh yeah be. İşte bu. İşte bu. Aslanım. Şimdi beyler istikamet Yeşilyurt. Buradan doğrudan Antalya yolu. Oraları sakin geçeceğim. <laughs> Çünkü benzin çok pahalı artık. O Yeşilyurt'a doğru bir dönüş var. Orada güzel bir asfalt var. Yazın aklımda kaldı. O tarafa gidemedim. Oraya gideceğim. Ee, inşallah asfalt hala güzeldir. Belki biraz motoru yatırırım. Ee, havada gerçi pek müsait değil. Asfalt soğuk. Lastikler zor ısınıyor falan. O tarafa doğru gideceğim işte. Davraz'ı bıraktık. yüz puan harcadım bu yaz. Bu yaz demişim, bu kış. Davraz bitti. Şimdi motor başladı. Neyse ben videoyu kapatayım burada. Boşa lak lak etmeyeyim. Uzuyor video. kırk dakika elli dakika oluyor. Kapatıyorum.
Harika ya. yirmi. yirmi nokta sıfır yedi. Aman koyayım. Neyse ben hava doldurayım. Ne yapayım? Benzin dolduracağım, hava doldurayım. Basacağız. Kaç basacağız? otuz altı basacağız. Hoppa. Ha bak bende böyle bir aparat var. Öyle o tarafa şeyi sokmaya uğraşmıyorum. Rahatça vidalayı veriyorum bununla. Uf, disklerim yanıyor. Yanıyor disklerim. Ay, o kadar fren yapma tavuk. Balatalar pahalı tavuk. Şimdi biraz gazladık. Teker pek ısınmamış ama biz yine de bir iki P S arttıralım bunu. otuz bir, otuz altı, otuz sekiz diyelim. Bak bu da benim kafadan ha. Nereye gidiyor acaba? Korna çalayım, bir merhaba diyeyim. Kafalar aynı. Kafalar aynıysa bu benimle tanışmaz da biraz da yavaş gidiyor. Geliyor mu acaba? Gelirsen gideriz. Her şey sana bağlı. Hadi gel. Neyse bakalım, gelirse <laughs> açarım. Vallahi bugün lahana gibi kat kat giyindim. Üstte polar var. Onun altında bir polar daha var. Onun altında bir termal içlik var falan. Yani ayaklarıma kadar her yerim dolu aslında. Yani ninemin çorapları bile <laughs> ayağımda şu anda. Ya arkadaş soğuk yine ya. Yine keyifli yani. Kış çıkışı fazla yatıramıyorsun belki motoru falan ama yine de keyifli. Uzun süre dozu almayınca bayağı keyifli geldi. Evet, dönüşe geldik. Arka serbest. Önden gelen var. Oo, bayağı da gelen var. Sağa çekelim şöyle azıcık.
Hala serbest. Verdik gazı, geçtik. Güzel, temiz oldu. Şimdi belki takipçiler sorar. Abi neden mantar aramıyorsun? Tam aslında rakımındasın, mevsimindesin. Yağış bol. Neden gezmiyorsun abicim? Çünkü artık Barkın Bey var. Oğlan doğduğu için hanım tüm gün beni salmıyor. Artık böyle. iki saat üç saat çıkıp döneceğim. Yani mantar işi bitti gibi bir şey. Ha olur da güzel bir hava yakalarız. Oğlan da alır, oğlanla beraber mantara çıkarız. Onu da sizinle paylaşır mıyım bilmiyorum artık. Zaten paylaşsak izlenir mi o da tartışmalı. Öyle. Bu yol devam ediyorum. Ara ara güzel kesitler var, eklerim videoya. Uhu. <laughs> Irmağa gidiyorum da. Baksana bu bütün yolu üçüncü viteste gazlayabiliyorsun ya. Canım G S R'ım. Abo abo. Ne vardı lan yolda, yolu göremedik. Neyse ikiye düşelim, artistik yapmayalım biz. Şimdi Eğirdir'e değil, şu güzel asfaltın atıldığı Sütçülere doğru gidiyoruz. Oh yeah. Yatır bebeğim, işte bu. Çok güzel ya. Oh, abi motorun keyfi gerçekten burada. Burada abi, Sütçülerde yatıyor. Isparta'da bu işin keyfi. Yavrum benim. Bir daha yat. Yat babacım yat. Oh yeah, çok keyifli. Şimdi burada yol kısa süreliğine bir ayrılıyor, bir böyle bir şeye gidiyor ama. Ha, Yeşilyurt bu taraf. Aynen. Burayı merak ediyordum. Bakalım, umarım güzeldir.
Uhu. Şimdi ilk gidişimiz, çok da şey yapmayalım, bokunu çıkarmayalım. <laughs> Yolun sonu böyle şey vardı ya, Bugs Bunny'de bir anda uçuruma çıkmasın, tilki gibi ölmeyelim. Ama güzel duruyor. İş makinesi çıkabilir. Anladık. Yol kirli olabilir. Evet. Evet, yol biraz kirli. Ocak sahası girmek yasak. Tamam. Ha, bundan sonrası temiz ama. Ya var ya abi. Lan iyi ki bu şehre taşınmışım. Böyle yol nerede var lan? Kimse de yok. Yola bakar mısın? Uuu. Depoyu fulle, akşama kadar gazla burada ya. Oo. Hadi bakalım tavuk. Bura bayağı keskinmiş. Burayı aklına yaz. Çok güzel. Çok iyi be. Of. Kes içeri siktir et. Bir daha kes anasını satayım. Kim gelecek? Hep yeni yollar dene tavuk. Fırsatlar hep dışarıda anasını satayım. Öyle Eğirdir'e gidip gelinmekle motorcu olunmaz. Derken bura ne? Ha, buralar farklı bir noktalar. Ama bu taraf tırmanış, bu taraf daha bir güzel. Dönüşü bunun güzel, keyifli olmaz pek. Oh yeah. Bu yolu yapan mühendis kör oldu, kör. Nacakçı beli. Ha, bir de buradan inişi var. Tamam, buradan da Yeşilyurt'a iniyoruz. Ben buranın dönüşünü bir klip yaparım ya. Tamam, kapatıyorum.
Şimdi hazır şöyle inişteyken birazcık sohbet. Abi fiyatlar ne olacak ya? Fiyatlar inanılmaz uçtu. Yani benim motosikletim de fiyat olarak çok zıpladı. M T dokuzlar da fiyat olarak çok zıpladı. Her şey fiyat olarak çok zıpladı ya. Ya tavuk dönerin bile fiyatı zıpladı kardeşim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Mantar yirmi beş lira oldu lan. Pazardan mantar alıyorsun. yirmi beş lira. Kıyma yüz yirmi lira. Yani şey, sinir bozucu. Şu anda son bir iki aydır ben nereye gitsem bir lira dahi harcasam moralim bozuluyor. Çünkü her şey iki katı, üç katı, moraller bozuluyor, benzinin fiyatı gidiyor. Şimdi birçok kişi diyor ki ya abi sen yine motosikleti aldın kurtuldun. Vallahi haklısın, doğru. Alamayana göre daha iyi durumdayım kesinlikle. Ya ekipmanı falan da düzdüm. En azından bir beş altı yıl benim bir harcamam yok. Ama böyle bir motosiklete binen adam şu anda şunları hissediyor. Lan acaba almasa mıydım? Çünkü giderler de arttı. Yani benzinin maliyeti, hafta sonu şöyle çıkıp iki saat üç saat motosiklette dolaşmanın maliyeti çok yükseldi. Ha bunlar moral bozucu şeyler ya. Yani şu anda tamam hiçbirisini aklıma getirmiyorum. Ee, sadece yola odaklanıyorum. Sadece keyif almaya çalışıyorum ama e, döneceğiz şimdi, bak depo iki diş. Yani ben e, pompacıya yanaştığımda bir tane de güllü vazelin lazım abi. Abi bir şöyle süreyim de acıtmasın diyeceksin yani. İş oraya geldi. Bilmiyorum, ağzımı bozmak da istemiyorum ama Allah sonumuzu hayretsin ya. Yani kıştır, enflasyon falan artar diyorduk ama abi yaza çok kötü girdik. Bilmiyorum nasıl olacak. Temmuz'a kadar, yani en azından ben memurum. Temmuz'a kadar bitiyiz yani. Bakalım o enflasyon zammında ne kadar alacağız. Neyse. Hadi görüşürüz. Neyse beyler. En azından kısa günün kârı, depo bitmeden eve geri dönüyorum. Kendinize iyi bakın. Kaskınızı takın.